Hep kader konusunu merak ederiz. Yaşayan bir insan olarak kaderin karakterin olduğunu anladım ben. Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutuyor. Çünkü gönülden seslenen o. Eğer gönül sesini dinlersen, yani bunun adı sezgi, ilham, o seni rotanda götürür. Akıl, vicdan, ruh dengesi, irade dengesi şaşmaz. Çünkü Cenab-ı Allah oradan sesleniyor. Hiçbir yere sığmam, gönülden seslenirim diyor. Onun için biz gönlümüze hep güzellikleri dolduralım. Çünkü bulunduğumuz ortam terbiye metodumuzdur. Bir işin getirisi zaten o işin içindedir. Sevgi ve muhabbetle yapılan her şey muhteşemdir ve seni Allah'a kovalar. Daha doğrusu Allah seninle olur. Elinden tutar. Senden gören o olur. Senden işiten o olur. Senden konuşan o olur. Hatta seni oyundan çıkarır, oyun kurucu yapar. Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ve insanın ömrü doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar.